Bazı insanlar konuşmaz ama söyledikleri sessizlikten çok daha fazlasıdır. Anneannem hiç konuşmadı. Ben onu tanıdığımda kelimeleri yoktu, sesi yoktu. Ama o dikiş makinesinin başına oturduğunda, sanki tüm dünya onun dilini anlardı. Kumaşları katlarken, ipliği iğneye geçirirken, ayağını pedala bastığında, her hareketi bir kelimeydi. Her dikiş, bir cümle. Ben küçükken, yaz tatillerimi anneannemin evinde geçirirdim. Ev küçüktü ama dikiş masası kocamandı. Üzerinde renk renk kumaşlar, düğmeler, şeritler olurdu. Ben de karşısına oturur, onun yaptığı her şeyi izlerdim. Zamanla bana da minik görevler vermeye başladı. Kumaş kesmek, iplik seçmek, hatta bazı desenleri çizmek. Ve ben fark ettim ki, biz konuşmadan anlaşabiliyoruz. Anneannemle aramızdaki ilişki, kelimesiz ama dopdoluydu. Onun gözleriyle anlatmak istediğini anlıyor, ben de çizdiğim bir desende ona teşekkür ediyordum. Dikiş makinesi, bizim ortak dilimiz olmuştu. Her dikişin ritmiyle bir şey anlatıyordu bana. Ne zaman pedalı bastığında makine vızıldasa, o ses bana, "Hadi, anlatacak çok şeyim var," diyordu sanki. O yıllarda, dikiş yapmak benim için sadece bir oyun gibiydi. Farkında olmadan içimde bir şeyler şekilleniyordu. Kumaşlara duyduğum hayranlık, desenlere verdiğim anlam zamanla bir mesleğe, bir tutkuya dönüştü. Ama çocukluk da bitti. Hayat başka yönlere savurdu beni. Üniversite için şehre gittim, sonra anneannem hastalandı. Ve bir sabah sessizce aramızdan ayrıldı. Evine son gidişimde dikiş makinesinin başında oturdum. Elimi üzerine koydum, gözlerim doldu. Onun ellerinin izi hala oradaydı sanki. Çekmeceden çıkardığım eski bir kumaş parçasında birlikte çizdiğimiz desen vardı. Zamana direnmişti. Ama ben, o makineye bir daha dokunamadım. Yıllarca sustu o ses. Aynı anneannemin sustuğu gibi. Yıllar geçti. Ben moda tasarımı okudum, atölye açtım. Farkında olmadan yolum hep kumaşlara, çizgilere, ipliklere çıktı. Ama o makine, o hep kutuda, bir köşede bekledi. Ta ki ilk defileme kadar. Defile için bir konsept arıyordum. Herkesin konuştuğu bir temadan daha fazlasını yapmak istedim. Kendi geçmişimden bir şey taşımak istedim. Ve o an, aklıma geldi. Kutuyu açtım. Dikiş makinesini ellerimle temizledim. Hafifçe pedala bastım. O tanıdık vızıltı yeniden duyulduğunda, sanki yıllardır susan biri birden konuşmaya başladı. Tüylerim diken diken oldu. Defilede kullandığım ana elbiseyi, anneannemle birlikte yıllar önce çizdiğimiz desenlerden esinlenerek tasarladım. Kumaşı dokurken onun seçtiği renkleri kullandım. Elbisenin arkasında zar zor fark edilen küçük bir detay vardı. Anneannemin el yazısıyla yazdığı bir notu ipek üzerine işledim.
O notu hiç sesli okuyamamıştım ama şimdi herkes görebilecekti. O gün sahneye çıkarken içimdeki heyecanı bastıran tek şey, o makinenin yanında duruyor olmamdı. Sanki birlikte çıkıyorduk o sahneye. Defile sonunda insanlar alkışladı, övgüler söyledi. Ama benim için en önemli şey, dikiş makinesinin yeniden konuşmuş olmasıydı. Şimdi o makine, atölyemin bir köşesinde duruyor. Çalışır mı, çalışmaz mı bilmiyorum. Önemli de değil. Çünkü o artık sadece bir dikiş makinesi değil. O, sessizce hayatı öğreten bir kadının sesi. O benim çocukluğumun dili. Sustukça daha çok şey anlatan bir miras. Her iğne, her iplik, her desen, şimdi onunla daha anlamlı. Çünkü bazı kelimeler dudaktan değil, ellerden çıkar. Ve bazı sesler, dikiş makinesinin içten mızıltısında gizli.